Göktürk Gaming ekranlarından hepinize merhaba. Ben Petrovic. Son bir ayda oyuna birçok güncelleme geldi ve son bir aydır oyunu gözlemliyorum. Black Desert yaptığı güncellemelerle ve getirdiği yeni sistemlerle eski oyuncularını oyuna çekmeyi başarıyor. Oyundaki oyuncu sayısına baktığımız zaman sunucuların genel akşam saatlerinde kalabalık olduğunu görebiliyorsunuz. Tabii ki sunucular tıklım tıklım değil, fakat bir önceki aylara göre, geçtiğimiz 3-4 aya göre en azından daha kalabalık olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Oyuncular yavaş yavaş Black Desert'a tekrardan dönüyorlar diyebiliriz. Tabii ki çok büyük bir kitle yok oyunda hala ama en azından oyuncuların bir kısmı tekrardan toparlanıyor. Oyun içerisindeki etkinliklerden bahsedelim. Bildiğiniz gibi t10 Doom atı oyuna eklendi ve bununla ilgili çeşitli etkinlikler yapılıyor. Bazı görevleri yaparak bu şekilde itemlar elde edebiliyorsunuz ve T10 denemesi yapabiliyorsunuz. Taş kuyruk at çiftliğinde yaptığınız bu görevlerle bu ödülleri alabiliyorsunuz. Bu sayede T10 at denemenizi daha kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bunun haricinde farklı etkinlikler de var tabii ki. Son 3 hafta içerisinde oyuna bir de Solare Arenası eklendi. Solare Arenası 3'e 3 savaş yapabileceğiniz bir arena arkadaşlar. Buranın içerisine giriyorsunuz. Ekranın sağ üst köşesinde gördüğünüz Solare ikonuna tıkladığınız zaman böyle bir pencere açılıyor. Ve buradaki bu butona basarak ekipmanlarınızı giyebiliyorsunuz. Çünkü burada ekipman giymenizdeki mantık zaten herkesin aynı itemlara sahip olması. İlk başta soldaki itemları giyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Kilitli olanları giyemiyorsunuz. Itemlarınızı taktıktan sonrasında gördüğünüz gibi alt tarafa tüm silahlarımız takıldı. Diğer silah takmak isterseniz size bir para istiyor. O parayı da Solar Arenası'nda savaşarak kazanabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Haliyle isterseniz onu isterseniz bunu takın demiyor oyun size. İlk başta bir savaş, bir bana bir kanıtla kendini, sonrasında kazandığın puanlarla burayı aç diyor. Kristaller de aynı şekilde, kristaller şu anda sadece belirli kristalleri takabiliyorsunuz. Buradaki parayı biriktirdiğiniz zaman bu paralar sayesinde oradaki kristalleri de açabiliyorsunuz. Giysilere geldiğiniz zaman giysileri de aynı şekilde. Şu anda giysilerin ikisini de seçebiliyorsunuz. İsterseniz sağdakini, isterseniz soldakini takabiliyorsunuz. Hangi özellikli giysiler sizin savaş mekaniğinize daha uygunsa onu takabilirsiniz. İsterseniz can veren, isterseniz kaçınma savunma veren gibi gibi zırhları takabiliyorsunuz burada. Aksesuarlardan da sadece yine bir tanesini seçebiliyorsunuz şu anda ilk aşamada. Solar Arenası'na ilk defa giriyorsanız burada bunları ilk defa sadece sol taraftakileri takıyorsunuz. Bütün zırhlarınızı, bütün silahlarınızı ve bütün takılarınızı taktıktan sonrasında, tabii ben burada bir tane takı takmayı unuttum. Onu da hemen takıyorum. Taktım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bütün oyuncuların 255 AP'si ve 312 DP'si var. Haliyle bütün bir Solar Arenası'ndaki herkes eşit oluyor. Sadece savaşarak kabiliyetinizi sergilemek kalıyor size. Buraya tıkladığınız zaman Solar Arenası'nın sıralamasını görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi 1. 2. 3. oyuncular bariz bir şekilde belirtilmiş ve aşağıda da bütün oyuncuların öldürme, ölme ve asist yapma puanları burada görünüyor bu şekilde.
Buradaki alana bastığınız zaman da Solare Arenası'nın özelliklerini görebiliyorsunuz. Solare Arenası'na sürekli olarak giremiyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman sadece belirli saatler aralığına girebiliyorsunuz. Buradaki butona bastınız. Mesela pazartesi günü bu saatler aralığında sıralama savaşlarına, yani ranked savaşlara girebiliyorsunuz. Onun alt tarafında gördüğünüz gibi yine sıralama savaşlarının bu saatler aralığında olduğunu gösteriyor. Eğer sıralama savaşları değil de pratik yapmak istiyorsanız da yine belirli saatler var. Sadece o saatler aralığında burada görmüş olduğunuz gibi antrenman karşılaşması bul veya sıralama karşılaşması bul butonlarına basarak buradaki alanlara girebiliyorsunuz. Sıralama karşılaşması bul dediğiniz zaman gördüğünüz gibi zaten burada bu saatler aralığına giremiyorsunuz diyor. Antrenman karşılaşması bul dediğiniz zaman gördüğünüz gibi bir sayaç başladı ve katılımcıların katılması bekleniyordu. Ben iptal ettim. Şu anda girmek istemiyorum. Aynı zamanda buraya sadece 60 level ve üzeri karakterler girebiliyorsunuz. Buradaki renkleri de görebiliyorsunuz. Şu an çırak askerim mesela. Çırak asker haricinde buradaki bütün renkleri görebiliyorsunuz. Buradaki karşılaşmalar kazandıkça puanlar kazanıyorsunuz ve sıralamalarınız geceleyin saat 2 ila 3 aralığında güncelleniyor bu arada, bilginiz olsun. Skorlarınız da burada, yendiğiniz maçlar, yenildiğiniz maçlar burada görüntüleniyor. Mantık bu şekilde. Ben Solare Arenası'na pek girmeyi tercih etmiyorum. Pek PvP yapan bir oyuncu değilim. Haliyle sadece rehber videoları hazırladığım için size buranın içerisinde bir video çekmeyeceğim. Bunun haricinde oyunun içerisine çeşitli etkinlikler de geldi. Marketi açtığınız zaman burada etkinlik Şakatu'nun gösterişli kutusu var. Şu anda bundan haftalık olarak 10 tane alabiliyorsunuz ve 10 tane aldığınız zaman size bir tane kutu veriyor. Şans eseri içerisinden ya yaşamla ilgili bir kutu çıkabiliyor veya silahlarla ilgili bir kutu çıkabiliyor. Bunu 300 milyon gümüşe satın alıyorsunuz ve bunun yanında ayrıyeten size bir tane de nişan veriyor. O nişandan da 10 tane topladığınız zaman yine bir tane daha Şakatu'nun kutusundan alabiliyorsunuz. Bu şekilde isterseniz 300 milyon verip tabiri caizse kumar oynayabilirsiniz. Çünkü bildiğiniz gibi bu tarz kutulardan pek de bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ama ben şansıma güveniyorum diyorsanız bu kutuları açarak siz de şansınızı deneyebilirsiniz. Ben bir tane kutu aldım 300 milyona. Her zamanki gibi en dandik olanlarından tabii ki 80 tane sert kara kristal parçası çıktı. Haliyle 300 milyondan çok feci zarardayım şu anda. Ben şahsen artık bu kumara girmeyi düşünmüyorum. Siz düşünüyorsanız deneyebilirsiniz. Mantık bu şekilde. Bu hafta gelen en büyük güncellemelerden bir tanesi de buradaki Gaha sığınağındaki çöplerin fiyatlarının arttırılmasıydı. Şüphesiz bu bölgede Gahaz diye arattığınız zaman düşen eşyalarda burada artık çıkan eşyaların da oranı arttırıldı. Mesela kolyenin çıkma ihtimali arttı. Buradaki diğer itemların çıkma ihtimali arttı. Bu bölgede çıkan kadim dilde yazılmış parşömenin çıkma miktarı arttırıldı. Ve tabii ki de en önemlisi ama en önemlisi bu bölgede Çöp olan Gahaz nişanı yaklaşık olarak 16.000 gümüş bir fiyatı vardı. Bunun fiyatı 20.900 gümüşe yükseltildi. Ben burada bir saat kastım ve bu bir saat sonrasında neler kasmışım gelin beraber bakalım. Gahaz sığınağında kasılır mı kasılmaz mı gelin beraber görelim. Ben Mego karakteriyle burada kastım. Tabii ki buradaki node bağlantılarının hiçbirine puan vermemiştim henüz. Buradaki node bağlantılarına puan vererek daha fazla çöp çıkarma ihtimaline sahip olabilirsiniz. Fakat buradaki en kötü özelliklerden bir tanesi Gahaz nişanı bir tane yaratıktan 3 taneden fazla çıkartamıyorsunuz. Ben gördüğünüz gibi bu kadar nişan çıkartmışım ve bu kadar kadim dilde parşömen çıkartmışım. Ve bundan da bu kadar çıkartmışım. Gördüğünüz gibi yani toplamda yaklaşık olarak hesabıma baktığım zaman 1 saat kasarak 250 M para kasmışım diyebilirim. Düşük level arkadaşlar bu bölgeye gelerek gerçekten bu şekilde para kasabilir. Siz de 60 level ve üzeri zaten bu bölgeye geldiğiniz zaman burada yaratıklara tek atıyorsunuz. Belki de iki çekiyorsunuz. Direkt öldürüyorsunuz. Haliyle siz de çok rahat bir şekilde burada para kasabilirsiniz. İsterseniz de farklı bölgelerde kasarak kazancınızı arttırabilirsiniz. Gahaz Sığınağı'ndaki güncelleme haricinde tabii ki oyuna farklı güncellemeler de yapıldı. Ben hepsini size tek tek açıklamayacağım. Aslında burada güzel güncellemelerden bir tanesi de şu var ki envanteri kategorize etmek için bir sistem getirildi. Artık envanterinizi bu şekilde kategorize edebiliyorsunuz ve alt tarafta gördüğünüz gibi ikonları biraz daha güncellemişler. Burayı biraz daha basit bir hale getirmişler. Biraz daha şık bir hale getirmişler. Alttaki ikonlara basarak bunların hepsine tek tek ulaşabiliyorsunuz. Bazıları aynı, bazıları ise değişmiş. Bu şekilde biraz daha şık bir görünüm elde etmişler. Aktif olarak oynayan oyuncular için gelen en büyük güncelleme ise şüphesiz ki Dehkia'nın lambası. Bu gerçekten güzel bir sistem ve artık önümüzdeki günlerde yeni kıtanın kapılarını açacak bir item diyebilirim. Dehkia'nın lambası sayesinde artık slotlar daha da güçleniyor ve bu slotlardan artık daha da farklı itemlar atabiliyor. Dehkia'nın lambası sayesinde şu anda iki tane bölge daha da güçlü hale getirilebiliyor. Şu anda Kül Rengi Ormanı ve Olun Vadisi sadece bundan etkileniyor. Kül Rengi Orman'a girdiğiniz zaman normal şartlarda bir tane yaratığı kestiğiniz zaman 30.000 35.000 arasında bir tane item çöpü veriyor size. Fakat Kül Rengi Ormanı'na girip Dehkia'nın lambasını aktif ettiğiniz zaman buradaki yaratıklar daha da güçlü hale geliyor ve çöplerin de fiyatları artıyor. Ve burada çöpler 52.500 gümüşe kadar çıkıyor. Olun Vadisi'nde de yine aynı şekilde fiyatlar ciddi derecede artıyor. Zaten yapılan son güncellemede Kül Rengi Orman'daki yaratık sayısı da ciddi anlamda arttırıldı. Bu bölgede kasarak ciddi derecede kazanç elde edebilirsiniz. Son olarak bir de oyuna Terminian etkinliği eklemeyeceklerini söylemişlerdi. Fakat sonrasında yoğun istek üzerine tekrardan Terminian Adası'nı inşa ettiler. Buradaki bölgede birçok etkinlik yapılıyor. Ben pek etkinliklere katılmayı seven bir insan değilim. Pek de kazançlı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama oyun içerisinde eğlenmek istiyorsanız o bölgeye gidip görevleri yaparak, çeşitli etkinlikler yaparak belirli küçük ödüller elde edebilirsiniz. Terminian bölgesi haritada bu bölgede Dediğim gibi bu bölgeye özel ödüller de var, görevler de var. İsterseniz o bölgeye gidip orada görevler yapabilirsiniz. Bu videoyu artık burada sonlandıralım. Ben Göktürk Gaming platformundan Petrovic. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.